Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkamda gördüğünüz evin kasasını göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, geçmeden bir şey söyleyeceğim. Bu ev premium. Premium olanlar alabilir. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu ev gördüğünüz gibi premium. Premium işareti var. Ben premium aldım. Şimdi giriyorsun mu? Sonra buranın garajına iniyoruz. Garajına iniliyor mu hiç bilmiyorum. Ama buradan iniliyormuş. Garajına iniyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi burada bir banyo var. Banyoda üstte gördüğünüz gibi bir şey var. Gördünüz mü? Banyonun üstünde bir şey var. Ona basıyorsunuz. Bakın burası açılıyor. Bak tekrar bastım. Açıldı, gördünüz mü? Buradan kapanmadan içeriye giriyoruz. Kasa burada. Kasa burada. Gördüğünüz gibi kasa burada. Şimdi çıkmak için ne yapacaksınız? Reset çekmenize gerek yok. Bakın bu merdiven var, gördünüz mü? Çıkıyorsunuz. Burada yine bir tuş var. Burası açılıyor ve buradan çıkabiliyorsunuz. Video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.